Videoya başlamadan önce abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Bu mezarlıkta garip şeyler oluyor. Mezarlığa defnedilen bir anne ve bebeğin birbirinden ayrı yapılan mezarları her seferinde yeniden birleşti. 3 yaşındaki kızını toprağa veren anne ise 47 yıl sonra mezarı açtığında şok eden bir olayla karşılaştı. İşte Issız Cuma cami mezarlığında yaşanan sır dolu olaylar. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında 1335 yılında yapıldığı tahmin edilen camiye etrafta başka yapı olmadığı için Issız adı verildi. Eskiden sadece cuma namazlarının kılındığı caminin adı daha sonraları Issız Cuma oldu. Issız Cuma bölgesinde bulunan ve en eski tarihli mezar taşına göre yaklaşık 680 yıllık olduğu sanılan mezarlık ise Seyvan köyü tarafında kullanılıyor. Ancak mezarlıkta yaşanan esrarengiz olaylar duyanları hayrete düşürüyor. Üstelik olayları birebir tanık olanlar anlatıyor. Yenice'nin Seyvan köyünde 52 yıl önce bir kız bebek dünyaya getiren Hatice Erkek, doğumun ardından kısa süre sonra hayatını kaybetti. Ayşe adı verilen minik bebek de doğumdan 20 gün sonra hayata gözlerini yumdu. Ayşe bebek annesinin yanında kazılan bir mezara defnedildi. Birkaç gün sonra ziyarete giden yakınları iki mezarın birbirine birleştiğini görünce şok oldu. Mezarları ayıran aile fertleri bir sonraki ziyarette mezarların tekrar birleştiğini gördü. Bu olay birkaç kez tekrarlandıktan sonra yakınları anne ve kızın mezarlarını olduğu şekilde bıraktı. Minik bebeğin süt annesi Emine Ungurlu yaşananları şöyle anlattı. Aynı zamanlarda benim de bir oğlum olmuştu. Hatice doğumdan bir süre sonra öldü. Küçük kızı Ayşe'yi birkaç kez ben emzirdim. Birkaç gün sonra o da öldü. Öldükten sonra annesinin yanına defnettiler. Ama iki mezar birbirine değiyor. Ayırıyorlar, yine değiyor. Kaç kez ayırdıklarını bilemiyorum. Ama bakın şimdi yine bir aradalar dedi. Mezarlığı ziyaret edenler de bu ilginç olay karşısında şaşkına dönüyor. Seyvan köyünde yaşayan Emine Salı, 1967 yılında 3 yaşındaki kızını suya düşürdü. Hayatını kaybeden küçük kız Issız Cuma mezarlığında toprağa verildi. Acılı anne, kızı Hatice'den geriye kalan tek şey olan saç örgüsüne bağladığı boncuğu bir iple kızının başındaki mezar tahtasına bağladı. Aile, maddi durumları iyi olmadığı için aradan geçen sürede kızlarına mezar yaptıramadı.
Anne Emine Salı, kızının mezarını yaptırmak için 47 yıl para biriktirdi. Hatice bebeğin mezarı yeniden yapılmak üzere açıldı. Anne Salı gördükleri karşısında şaşkına döndü. Kızının mezar tahtasına bağladığı ip ve boncuğun mezardaki her şey çürümüş olmasına rağmen ilk bağladığı şekilde durduğunu söyleyen Salı, bebeğim vefat ettiğinde 4 yaşındaydı. İki oğlumu ve bir kızımı gömdüğüm bu mezarlıkta kızımın saç örgüsü bağladığım ip ile boncuğunu mezar başındaki mezar tahtasına bağladım. İmkansız olmadığı için mezarları yaptıramadık. Şimdi mezarını yaptırdık. Kızımın 47 yıl önce mezarı başı tahtasına bağladığım ipiyle boncuğunu buldum. Mezar tahtası erimiş, bir çomak haline almış ama benim tahtaya bağladığım boncuk ve ip 47 yıl önce bağladığım gibi çürümemiş halde dedi.